Merhaba değerli Diren Kripto takipçileri. Bugün Pirate Nation'da yeni Noel etkinliği ile karşınızdayım. Anladığım kadarıyla aktaracağım dostlar sizlere. Team Jolly ve Team Poli diye iki takım bulunmakta. Team Jolly tarafında ben kutu kasıyorum şu an ama tabii ki bunun taktikleri de olacaktır. Bunları öğrendikçe de sizlere aktaracağım. Etkinlikte kraker topluyoruz dostlar. Krakeri de normal gauntlet yaparak, hard gauntlet yaparak, yani günlük normal gauntletleri yaparak kraker elde edebiliyoruz. Hard gauntletleri yaparak da kraker elde edebiliyoruz. Craft yaparak kraker elde edebiliyoruz. Buradan gelip buradan tıklayıp eğer ikinci seviye ise marangozhane, demirhaneniz, buradan gelip 1 ya da 5 kraker üretebiliyoruz. Bu krakerleri nasıl ürettiğini zaten görüyorsunuz. Buradan sizden vida, artık İngilizcesini demiyorum, simgeden bakarak söylüyorum. Vida istiyor. Bunu da buradan 3 tane demir, 1 pamuk, 50 Pirate Gold'la yapıp sonra buradan craft'a basıp 12 saatte bir yapabiliyorsunuz. Yani craft üzerinden kraker elde edebiliyorsunuz. Gauntletler üzerinden kraker elde edebiliyorsunuz. Hard ve normal gauntlet. Artı dünya bosslarından da kraker elde edebiliyorsunuz. Dünya bosslarını nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. Harita üzerinden <clears throat> gezerek veya Discord üzerinden sunucular içerisinde bulunarak bulunan bossları kesebiliyorsunuz. Bosslarda zaten hangisi kraker veriyor, vermiyor. Bunları da verdiği ödüller kısmından görebilirsiniz. Ama ben size taktik olması açısından beyaz balina küçük bir gemi vardı. İsmini unuttum. Hani tek yıldız. Şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3 yıldız diye gidiyor ya bosslar. Bir yıldızla küçük gemi var. Biliyorsunuz 15 enerjiye kesilen küçük gemi. Tek gemi. 2 de kırmızı hortum diyorum ben ona. 3 yıldızda da beyaz balina. İngilizcelerini de yorum kısmına aktarırım dostlar. Bunları keserek kraker elde edebiliyorsunuz. Yani dünya bosslarını keserek, craft yaparak, hard gauntlet ve normal gauntlet yaparak kraker elde edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim bunun sıralama kısmına ve ödülleri. Event kısmında burada zaten sıralamada görüyorsunuz. İki takım var. Team Poli, Team Jolly. Team Poli şu an 800.000 puanda. Team Jolly şu an 1 milyon 119 bin puanda. Burada diyor ki dostlar, kazanan takım ekstra %50 bonus alacak. Buradaki ödüllerin üzerine ekstra %50 bonus alacak kazanan takım. Şu an kazanan takım Team, totale baktığımızda Team Jolly. Ben de dün bir mantık yaparak Team Jolly üzerinden gittim. Ama ne var? Team Jolly'de benim <clears throat> ilk bine girmem lazım ki hem buradaki puanı alayım hem de %50 bonusu alayım. Ben şu an 200 tane kutu var.
1500. sıradayım. İlk yüzde de baktığımızda şöyle çekelim bakalım. 800'lerde ilk yüzlere giriliyor. 500-600 kutuda da ilk binlere girilir. Yani bu sizin taktiğiniz. Yapmanız, yani ne yapmak istiyorsanız, hangi takıma geçmek istiyorsanız bu sizin bileceğiniz iş. Ama <clears throat> bu ödülleri <clears throat> kazanan kaybeden olmadan Teampoli'de alıyorsa ki alıyor büyük ihtimal. Ben orasını biraz atlamış olabilirim etkinlik detaylarını okuduğumda. Teampoli'de katılım sayısı düşük olduğu için burada ilk bine giremiyorsam Teampoli'den ilk bine girip burada %50 bonusu da alamayacağım. Ödül de alamayacağım. En azından Teampoli'de ilk bine girip ödülü almaya oynayabiliriz. Yani böyle bir taktik de gördüm yazan oyunculardan, yabancı kaynaklardan da. Bunların detaylarına da bakabiliriz. Ama şu an için bilmemiz gereken sıralama mantığı buradan gözüküyor. Kaç tane sandığınız, kutu biriktirdiğiniz. Bu kutuları nereden kasacağınızı da belirttim. Dünya bossları, craft sistemi, gauntlet, hard gauntlet. Bu kutuları nereden alacağımıza da gelirsek quest kısmı düzenlendi. Üst kısma görev kısmı eklendi. Burada Poly için ve Jolly için yapacağınız, yani bağışlar diyorum ben. Ya da onların alacağınız kutuları Jolly'de mesela Kraker artı Faded Map'le alabiliyorsunuz. Artı gem verip, kraker verip alabiliyorsunuz. Gem ve kraker harcadığınızda burada daha büyük ödüller de var. Tabi şansları düşük ama nedir? Elde edeceğiniz kutu miktarı da buradakine göre daha yüksek oluyor. Onun dışında normal kraker verip 15 kraker verip de bağış, yani kutu toplayabiliyorsunuz. Ama nedir? Burada yan ödül yok. 6 kraker verip de ödül toplayabiliyorsunuz. Burada da tabii ki de sayı düşük dostlar. Yani buradaki mantık tamamen sizin günlük elde ettiğiniz kraker ve yaptığınız kutu alımına bağlı olarak şansınıza dayalı olarak sıralamaya girebilirsiniz. Tabii Jolly'yi gösterdik. Poly de aynı mantık dostlar. Kraker artı Faded Map, kraker artı gem, kraker, 15 kraker, 6 kraker. Alttakiler normal bizim günlük yaptığımız, enerji harcadığımız görev kısmı zaten. Yani etkinlik şu an için bu şekilde. Umarım ilk bine girersiniz, ekstra puan alırsınız. Eğer elinizde fazladan gem varsa, craft sisteminiz varsa, marangozhane, demirhane bunlar ikinci seviye ise kraker üretiminiz de yüksek olacağı için rahatlıkla ilk bine oynayabilirsiniz. Tarafınızı seçip Team Poly ya da Team Jolly üzerinden mavi kutu veya ben siyah kutu diyorum kasıp etkinliğe katılabilirsiniz. Zaten normal gauntletleri yapıyorsunuz. Normal gauntletlerden de gülle elde edeceksiniz kraker. Bossların 3 yıldızını kesemiyorsanız 1 yıldızını garanti kesebilirsiniz. Bunları da bu şekilde değerlendirip etkinliğe katılabilirsiniz dostlar. Benim şu an için etkinlik hakkında aktarabileceklerim bu kadar. Kendim bir taktik üretirsem garanti ödüle oynama şeklinde ya da Bir ufak trik öğrenirsem kesinlikle sizlere aktaracağım. Video altına bırakacağım link üzerinden oyuna kayıt olmadıysanız oyuna kayıt olup oynayabilirsiniz. Diğer videolar üzerinden oyun hakkında bilgi alabilir, yorum atarak bilgilere erişebilir, benden yardım isteyebilirsiniz. Like atarak ve abone olarak da destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.